Merhaba hocam, merhaba arkadaşlar. Bugün duyu dersi için yaptığım işitme materyalini sizlere tanıtacağım. Ben materyalimi 6 yaşa uygun olarak aldım. Şimdi öğretmen çocuklara burada bulunan 10 tane hayvanın sesini dinletiyor ve arasındaki farkları anlatmaya çalışıyor. Çocuk önce ilk aşamada bu panoya bakıyor. Panoda yer alan sayılara göre ve hangi hayvanın ayakları varsa ona göre bir sıralama oluşturuyor. Mesela birinci kutuda bakalım hangi hayvanın ayağı var? Tavşan. Tavşanı alıyor, ilk önce buraya yerleştiriyor. İkinci kutuda güvercin. Üçüncü kutuda kedi, tavuk, köpek, koyun, eşek, maymun, fil ve aslan. Çocuk panoyu tamamladıktan sonra en ince sesli hayvandan en kalın sesli hayvana doğru bir zihninde oluşturuyor ve gözlemliyor. Daha sonra bunları alıyor ve yine buradan pano yardımıyla panoyu okuyor. Birinci ve tavşan. Buradan tavşanı bulup trende ilk vagona tavşanı yerleştiriyor. 1, 2 güvercin ayağı ve güvercini buluyor. İkinci vagona yerleştiriyor. Kedi, kediyi de yerleştiriyor. Tavuk, Köpek. 5. vagonda köpek yerleştiriyor. 6. vagonda koyun. 7'de eşek vardı. 8'de maymun. 9'da fil ayağı ve buradan fili buluyor, yerleştiriyor. 10'da aslan, aslanı da yerleştiriyor ve tren oluşuyor. Trende oluşturduğu hayvanlara bakıyor ve en ince hayvandan, en ince sesli hayvandan en kalın sesli hayvana doğru bir yol izliyor. Birinci aşamada önce tabloyu oluşturdu, ayaklarına bakarak tahmin etti hayvanı ve yerleştirdi. İkinci aşamada da yine panodan yardım alarak hayvanları trene yerleştirdi. Benim materyalim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.